Kitapta İsmail'i de an. Şüphesiz o, sözünde duran bir kimseydi. Bir Resul, bir nebiydi. Ailesine namaz ve zekatı emrederdi. Rabbinin katında da hoşnutluğa ulaşmıştı. Allah, İsmail aleyhisselamdan bahseder ve doğru bir peygamberdir diye ona müthiş bir iltifat eder. İsmail'in konuştuğu şeylerin arasında ailesine namaz kılmalarını ve zekat vermelerini emretmesini de eklemiştir. Bu oldukça harika. Çünkü neden diğer peygamberler arasında İsmail aleyhisselamı benzersiz bir şekilde seçiyor ve bize İsmail'in kendi ailesine namazı emrettiğinden bahsediyor? Her peygamber ailesine namaz kılmalarını söylemiştir. Bunu az çok tahmin ediyoruz. Peki neden sadece İsmail aleyhisselam burada bahsedilmiş? Çünkü onu doğrudan babamız İbrahim aleyhisselamın mirasıyla ilişkilendiriyoruz. Rabbim, beni namaza devam eden bir kimse eyle, soyumdan da böyle kimseler yarat. Ve Allah bize gösteriyor ki İbrahim aleyhisselamın şu samimi duası, Allah'ım beni ve benim zürriyetimden gelenleri namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Peki onun soyundan gelenler kim? İsmail aleyhisselam ve o babası İbrahim aleyhisselamın duasını yerine getiriyor. Allah bu nimeti İsmail aleyhisselama hediye etti. Yani bu ayetler namazın önemini arttırıyor. Aslında dini ileriye taşıyor. Namazı ileriye taşımak. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz peki? Tekrar sorayım. Bu ayetlerde dini ileriye taşımak aslında neyle ifade edilmektedir? Namazı miras bırakmakla. Namazı miras bırakmak. Bizler namazı 5 vakit kılınan bir farz olarak düşünüyoruz. Ama eğer Kur'an'ı dikkatlice okursanız, göreceksiniz ki namaz aslında İbrahim Aleyhisselam'ın mirasıdır. İbrahim Aleyhisselam'ın mirasını nasıl bıraktığını ve sonrasında insanlardan ne yapmasını istediğini, onların nasıl korunacağını söylediği yerleri incelerseniz, namazın kaçınılmaz bir gerçek olduğunu görürsünüz. Aslında dinimizin temel dayanağıdır. Dinimizin ana direğidir. Her şey onun etrafında döner. Namazın yoksa hiçbir şeyin yok demektir. Hiçbir şeyin yok. Kur'an'dan biliyorsunuz ki, kıyamet günü insanlar diriltildiğinde dünyada ne kadar yaşadıkları sorusuna ne cevap verirler? Bir gün ya da bir günden az derler. Bu dünyada sadece bir gün kaldık ve bir gün neden oluşur? Çünkü namaz müminlere belirli vakitlere bağlı olarak farz kılınmıştır. Günümüz sadece bir namazdan diğerine, öbürüne, bir diğerine geçiyor. Yani tüm yaşam bir güne indirgenebilirse, bir günde neye indirgenebilir? Namaza. Bir Müslümanın kafasında saat 10'muş veya 12'miş veya 15'miş, 16'mış diye bir şey yoktur. Öğle namazından önce, akşam namazından sonra veya akşamla yatsı arası diye bir zaman mefhumumuz vardır.
Aslında bütün günü programlarken namazı merkez alarak düşünürüz. En azından her şeyi namazı merkeze aldıktan sonra planlamamız gerektiğini biliyoruz.